Sabah saatlerinde mavi olan deniz öğleden sonra işte bu rengi aldı.
Çocukluğumdan beri buraya senede 3 veya 4 defa, hatta daha fazla buraya yüzmeye geliriz. Aslında İstanbul'un en temiz denizlerinden biridir sonuçta Karadeniz. Bu kirlenmeyi ilk defa gördüm. Bu sene ilk defa geldim girmek için, güneşlenmek için ama kirliliği ilk defa gördüm. Neyden kaynaklandığını da tam bilmiyorum ama çok üzücü bir durum.
Denizin bu rengini görenlerin bir kısmı yüzmeye devam etse de bir kısmı ise yüzmekten vazgeçti.
Biz 30 yıldır buradayız. İlk defa böyle bir şey görüyorum yani. Sabah tertemizdim. Şu an kırmızı, ileride arıtma var. Arıtma tesisinden dolayı mı bilmiyorum. Biz 30 yıldır burada yüzüyoruz. Burada büyüdük yani. Yeniköylü sahildeniz. Şaşırdık, çok şaşırdık gerçekten. Herkes zaten hayretle bakıyor. İlk defa böyle bir şey görüyoruz.
Denizden alınan numuneler ardından TÜBİTAK'a gönderilecek. TÜBİTAK'ta 2 gün boyunca test edilecek.
Konuya ilişkin ihbar bakanlığımıza ulaşır ulaşmaz İstanbul Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüze bölgeye intikal ettik. Aynı zamanda bakanlığımızca yetkilendirilmiş bir çevre laboratuvarında bölgeye sevk ettik. Bu inceleme sonucunda denizden aldığımız numunenin müsilaj veya alg patlaması veya geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin belli bölgelerinde gördüğümüz gibi polen kaynaklı bir renk değişimi olup olmadığına ilişkin TÜBİTAK tarafından gerekli analizlerin yapılmasını sağlayacağız. Geçtiğimiz yıl görmüş olduğumuz müsilaj etken bakteriye çok benzemiyor. Yani polen veya alg patlamasından kaynaklanıyor olabilir. Çünkü yapmış olduğumuz analizlerde biliyorsunuz azot ve fosfor yükünün devam ettiğini denizlerimizde gördük. Besin tuzu olarak adlandırdığımız azot ve fosforun suda mevcudiyeti bakterilerin de artmasına, biyolojik üretimin devam etmesine neden oluyor. Dolayısıyla bu üretimin müsilaj etken bir bakteri mi yoksa alg mi ya da polen kaynaklı renk değişimi olduğunu ancak analizler sonucunda tespit edebileceğiz.